Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ets2 Multiplayer Promods'tayız ve Kirkenes'e doğru gideceğiz. Yanımda Levent abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Oğuzhan.
Bugün yeni evimin oradayız gördüğünüz gibi. Bura artık benim yeni evim. Levent abi de bana hayırlı olsuna geldi. Değil mi abi?
Tam İngiltere'den geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten aracımın halini falan.
Aynen.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
<laughs>
Vitesimin yeri de burada. Gerçekten bir İngiliz tırı kullanırmış gibi bir havaya gireceğiz bugün. İnşallah sorunsuz bir şekilde yolculuğumuzu yapacağız. Ben önden çıkıyorum Oğuzhan o zaman.
İnşallah abi. Tamamdır, çık abi. Anlamayanlar için Levent abinin direksiyonu sağda arkadaşlar. Benim kanalımdakiler için söyleyeyim. Levent abi İngilizceden geldi diyecektim az kalsın.
Ben İngilizceden fırladım geldim.
<laughs> Evet abi sen çık, ben de geliyorum hemen. İmdatı salıyorum ve şuradan ağrı yavaştan çıkıyoruz. Burası benim yeni evim arkadaşlar.
Evet.
En son Kirkenes videomuzda burayı ben kendime almıştım. Dedim Levent abi de misafirliğe geldi. Dedim madene inelim bir.
Benden kazandığı paralarla beraber kendi ev alıyor.
Altında.
<laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Artık zenginim.
Yalnız bunu da yanlış anlarlar şimdi arkadaşlar. Biz sıfırdan hayat olayı var ya, orada onu kastederek söylüyorum.
Aynen. <laughs>
Yoksa hani başka bir şey değil.
Yani olay yanlış anlaşılmasın yani. Benim altımda Range T var. Düşük kabin bir Range T var. Levent abi de Actros var. Eski kasa.
Sana bir şey diyeyim mi?
D abi.
Oğlum ben çok rahat sürüyorum şu an, biliyor musun?
Nasıl yani?
Çok rahatım ya.
Ama gerçi soldaki yanından geçen adama nasıl şey yapacaksın gidiyorsun, o var yani.
Ne ayarlıyorsun ki onu? Çok rahat ayarlıyorsun hatta.
Allah Allah.
O kadar şey değil yani.
Öyle de durmazsın, korktum ya.
Önemli değil o.
Evet benim Range T'm nasıl arkadaşlar, güzel değil mi?
Bu arada bana bunu birisi önermişti. Abi bir video fikri söyleyeyim işte, ters araçta ters şeritli bir şekilde vitesini falan da değiştir yerini, o şekilde oyna demişti. Ben de onu uyguluyorum.
Hı hı.
Hani böyle ilginç öneriler varsa da bu videolarda <laughs> alabilirim. O bir tane de şey videosu aklımda, onu da unutmadım. Baraja abi geri geri in.
Geri geri de inmezsin baraja ya.
Baraja geri geri in olayı da aklımda. Onu bir gün hani mümkün olursa bir gün yapmayı planlıyorum. Onu da sizlere söyleyeyim.
İnşallah. Peki barajı geri geri nasıl ineceksin? Bunu bana bir açıklar mısın?
Deneriz ya, Allah Allah, ne olacak?
Renault Magnum geçiyor yanımdan. Ben bu Magnum'la inecektim de arkadaşlar. İçini beğenmedim, ondan Range T'yi aldım ya.
Sunucuda 600 kişi falan vardı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Oyunda zaten sabah. İnşallah düzgün bir şekilde yükümüzü bırakacağız madene. Sonra eğer oradan bize iş verirlerse geri çıkacağız. İş vermezlerse orada dururuz. Tırın içinde uyuruz falan yani zaman geçiririz.
Bu arada yükleri söyleyelim. Madeni yağ götürüyorum arkadaşlar. 10 kaç ton lan? Dur, göremedim. 19 tonluk. Mercedes Actros 500 kaç beygirdi? 595 falan mıydı? Öyleydi herhalde bu aracın beygiri. Full beygir. 6 vites manuel bir şekilde aracımı sürüyorum zaten. Hani manuel şimdi abi terste kullanıyorsun da vites otomatik olmadı nereden bileceğiz diye demeyin. Bakın. Bak.
O sesleri ben bile duyuyorum. <laughs>
Karşıdaki şeylere bakın. Geçişlere bak. Bak. Yani manuel arkadaşlar bunlar. Hani sürmesi zor değil benim açımdan. Ben çünkü İngiltere tırını daha öncelerden de çok sürdüm. Bu oyunun ilk zamanlarında baya baya İngiltere'de oynadım ben bu oyunu ki alışkınım.
2000 küsür ETS saatim var lan benim de. <laughs>
Ya oynadım yani arkadaşlar, bu tersten kullanması falan zor değil bu aracı. Daha kolayıma geliyor benim şu an.
Evet, ben bu arada ne götürüyorum onu söyleyeyim. Akça ağaç şurubu götürüyorum 17 tonluk. Madendekiler hasta olmuş, şurup götürüyorum onlara. İşte ben hep böyle he.
Ben de madeni yağ götürüyorum, şeyin fasulyenin içine koysun. Bu şey vardı ya, Mario'nun tarifi. Bilirsin onu.
<laughs> Kuru fasulye mi peki?
Evet, bu fasulye. <laughs>
<laughs> Sonra herkes zehirliyor.
Madeni yağ.
<laughs>
<laughs> Süper Mario'nun tarifi kanka.
Bunu Recep İvedik izleyenler anlar sadece. Bu arada Recep İvedik'in sesi çok güzel abi ya.
Yeni sesi güzel ya.
Güneş de gözümü alıyor be.
Bak güneş şeyi var ya bende.
Sen bastın gidiyorsun ha.
Ne olacaktı? Gideceğim tabi.
Ben niye gidemiyorum? Gerçi benim beygirim düşük değil mi? Aynen.
520 beygir o araba.
Benimki mi?
Evet.
Ben beygirle hiç oynamadım. Standart beygir bu arada herhalde.
Standart beygirse daha da düşük olabilir o araç.
Olabilir yani. Şu an biraz zor çıkıyor.
Çünkü maksimum 520 beygir o araç da.
Ya düşük kabin zaten. Hani biraz da arkadaşlar gerçekçilik olsun diye böyle bir şey yapmış oldum. Çıkamıyor mu?
Yok şey yaptım. Vitesi kaça atsam diye baktım da.
Range T misin be?
İlk 1'e attım, gaz verdim. 1'de 7. 2'ye çektim yer diye yemedi.
Evet.
Ah be, aga be, yemedi.
Yemedi. Yeni de görür Allah.
Görür inşallah.
Bu arada arkadaşlar <laughs> biz niye ikimiz başlıyoruz?
Evet, bu arada maden boş.
<laughs> He, dur.
<laughs> Ne bileyim.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Benim seslerde problem olabilir. Çünkü ben şimdi hem yayın bilgisayarı hem de şey olduğundan her iki bilgisayarda da ses geçişleri yapıyoruz. İşte videoya ayrı, yayına ayrı.
Evet.
Şu an yayın bilgisayarı kapalı. Ben kendi bir bilgisayarımdan çekiyorum yine videomu. Yayın bilgisayarına geçtiğimiz zaman ses yönlendirmesi yapıyoruz ve o yüzden seslerimiz bozuluyor. Ki inşallah hani bu ayar böyle giderse bu ayarla beraber bütün videolarımı çekeceğim. Onu da söylemiş olayım. Dorse nereye vurmuş olabilir?
Bu arada arkadaşlar benim de videom biraz donuyorsa bilin ki bu bilgisayardandır. Ben de bunu hatırlatmayı yapmış olayım.
Oğuzhan diyor ki abi diyor Kirkenes'e ineceğim diyor. Geleceğim mi diyor. Sen ciddi misin dedi.
<laughs>
Evet. İşte ben doğrudan yazdım ki. Sonra nereden bir ses yükselir. <laughs> Yananı da görür Allah.
Ya işte dün benim bilgisayar bir ara şaşırttırdı kendini. Dedi ben neredeyim? Bizi sollamaya çıkıyorsun. Çıksın. Sollamaya geliyor abi. Benim bilgisayar dün biraz kafayı yedi dedi. Kanka dedi ben bilgisayar mıyım ocak mıyım dedi. Böyle bir düşündü de öyle durmazsın be. İyi güzel durduk.
Evet, burada bekliyoruz şimdi. Hemen şöyle bir sağa sola bakalım.
Peki fotoğraf almadın mı?
Yok.
Ben aldım mı?
Evet.
Evet. Evet, fotoğraf almak için fotoğrafa girene kadar bilgisayar dondu. Güzel.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Oha ne oldu la arkada? Arkada bir şey oldu abi, gördün mü?
Göremiyorum ki, ne oldu?
Neler olmadı ki? Arkaya bir dön bak. Lan bir fotoğraf çektirmediniz ya.
Dönemiyorum, boynum ağrıyor.
Seni çekemiyorum, kusura bakma. Arkada bir tane adam 20'a gitti. Levent abi.
Gitsin, çıkar oradan.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Benim bilgisayar bir tek buralarda çok donuyor biliyor musun? Niye öyle oluyor bilmiyorum. Çok donuyor yani.
Adam var. Normal değil mi?
Yani normal olarak. Evet, Renç'ti yapabilirsin.
Arkadaki hayvan, yavaş gel, yavaş. Yavaş.
Volvo çıldırdı ya.
Frene basıyorum, görmüyor musun?
Lan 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 lan. Az kalsın 20'a gideydim ya. Vallahi 20'a gidiyordum abi az kalsın. Çok korktum ya. Kendimi sağa çekeyim dedim.
Çok korktum.
Bir baktım sağ teker havada.
Çok korktum. Çok korktum.
Çok korktum çok.
Niye sağa çekiyorsun oğlum sen orada kendini? Yol var ki.
Ne bileyim ya, belki gelen falan olursa geçsin rahatça diye.
Oho, sen öyle kendini 20 atıyorsan. Ay, yandak geçsin diye.
İşte ben bu kadar fedakar birisiyim ya.
Tabii canım.
Sürekli başkaları için kendimi harcıyorum ama başkaları hiç değer bilmiyor.
Aga be! Yaz bunu.
<laughs>
Yaz bunu.
Öyle abi, sürekli çırpınıyoruz ediyoruz ama harbiden çıkmıyorsun range'diysen ne yaptın bugün ya? Gerçi ben dün Actros'la çıkamadım. O da düşük beygirdi. Bayağı zorlanmıştım.
Aklı olan buraya her şeyi göz alarak gelip. Sollayacağın zaman sollamaya çıkabilmen lazım.
Ben şu an aldım. Abi yani sollamaya çıkmıyorum ben ya. <laughs> Tövbeliyim diyormuşum. Bu arada senin arkandaki mavi Volvo senin üstüne tırmanmaya niyetli gibi sanki.
Bilmiyorum ben ya.
Geliyor geliyor yanaşıyor, bir şeyler yapıyor. Aha şimdi benim üstüme geliyor. Gelme lan. Sana vuruyor arkadan abi.
Benim herhalde çıkamadığım falan mı sanıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki.
Vallahi 20 atarım bak sen Levent abiye dokunma. Acelen ne ki yani? Bak aha yol kapalı. Ha mesela sen git dedin mavili Volvo, adam gitti, yol tıkandı. Ne oldu?
Ha, gittim bak ne oldu şimdi?
He ne oldu şimdi?
Ha, ha döndü. Ha bitti. Gördüm. <laughs> Seviyor, çok seviyor bana ya.
Çıldırırsın ya. Yemin ediyorum çıldırırsın ya. Ben buraya dün 18 dakikada indim biliyor musun?
Ben buraya 10 dakikada inip 10 dakikada geri çıktım biliyorum.
Multiplayer'da mı?
<laughs> Evet.
Helal olsun. Evet, her Kirkenes videomda farklı tırlarla gelip gideceğim. Haberiniz olsun.
Hep benden çaldı arkadaşlar hep.
Şu an <laughs>
Hep çaldı yani şu an. Ha ben çalmadı demiyorum, çaldı yani.
yani burada konuşmama hakkımı kullanıyorum. Öyle bir hakkım var mı diyormuş.
Konuşma zaten.
Lan Kirkenes'te güneş doğmuyor ya. Hadi güneş neredesin?
Oğlum ben de batıyor bile.
Batıyor mu?
Ben de doğdu. Be.
Saat kaç bu arada?
Saat 8.30.
Saat 8.30. Ha, erkenciyiz gerçi biz. İşte bizim de işimiz bu yani. Erkenden yola koyulduk yani gördüğünüz üzere.
Şu an yine o kadar dolu değil gördüğünüz gibi. Rahat rahat gidiyoruz. Zaten sabahları buralar boş oluyor. Evet, Volvo'cu çekti sola. Bir şeyler yapıyor orada. Levent abi de kaybettik. Güzel.
Videodan önce abi sürebileceğim mi diyordu.
<laughs> Şey dedim hatta, sen önden gidemezsin ben giderim. <laughs>
Daha yetişemiyor bile.
Abi tır basmıyor ya. Vallahi basmıyor. Beygiri düşük ya ondan. Ha da geldim peşindeyim. Geldim yani. Sarı civciv rençliğimle geldim hem de.
Şimdi bir menemen olsa yenir daha.
Nasıl menemen?
Menemen.
Bildim menemen.
He, menemen.
Sucuklu, kaşarlı, yumurtalı.
Olabilir. Aa, önümdeki gitti.
20'a gitti.
20 falan gitti. Adam direkt gitti. Kayboldu. Işınlandı herif.
Bizim Volvo da gitti ya. Arkadaki Volvo vardı ya, o da gitti. Evet, hızlı geldik ya arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karşımızda Kirkenes maden var. Meşhur maden. Bakın şöyle göstereyim size. Önümüzde de meşhur Levent abi var.
Ne geçiyorum görüyor musun yanlardan falan?
Vallahi ya, yapıyorsun bir spor ha. Aynı ben ya.
Yaparım.
Ben de böyle sürüyorum işte. Adama ne olmuş burada ya?
Bırak duvarla sevişiyor.
<laughs> Hayır.
O değil de bu kadar
Üf. Abi nasıl durdum ama.
dardan yani şeyden ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım.
Scania'lı kankam beni bir sal sen. Ben var ya çok süper durdum bu arada. Durdum değil. Arkadaşlar gördünüz.
Buldum.
Scania biraz geriye çek. Biz burada geri geri çıkamayız.
Ve salmadan gidemem abi buradan ben ya. Hava basıncı bitti arabamın.
<laughs>
<laughs> Rampa aşağı gitmiyor araba bak. Neyse birinci vites gideyim artık. Doldu mu?
Gidemiyorsan sorluyum.
Doldu.
Dolmuş bile adam. <laughs> Ayrıca bir sollama yapacaktım. Onda da kuru sağımda kaldı ya.
<clears throat>
Kirkenes maden burası. Fazla hava atma dur. Her yerde çakallar gezer. Burası getodur.
Ne diyorsun Oğuzhan?
Evet.
Türkçe konuş.
Killa Hakan'dan bir şeyler söyledim yine. Buraya yine ne olmuş burada?
Her yer kaos.
Dur dur bana vuracağım. Bana Baha'da vurdu vallaha. Burada şu an sorun var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir sorun yok gibi şu anda. Aynen. Lobetçi zıplaya zıplaya geliyor. Güzel. Ben de biraz tırı öne çekeyim.
Ay, şöyle duralım bakalım sağımıza solumuza. Gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Önden bir tane lowbed geliyor aynen.
Gidiyorlar gidiyorlar. Sen biraz öne alırsan çok iyi olur. Benim Dorse'nin arkası dışarıda kaldı ya.
Bakın arkadaşlar, yayın bilgisayarının markosu.
Alabiliyor musun?
Bak bak bak. Kablosuz.
Abi öne alsana biraz.
Abi şu an alamam, dur az. Sen bekle, sen sabırsızlanma. Dur. Korkma, bir şey olmaz orada.
Dorsen bak geride kaldı da geçemez o.
Yo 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 yo, bir şey olmaz. Gelirken ben ayarlarım onu.
Şu küçük Volvo'lu... Yo, Volvo da aslında geçse iyi olur. Ondan sonra Scania'lı geçer. Aha geçti. Lobet gelebiliyorsan gel. Gir evin içine, gir gir gir. Taktın, evet çok güzel. Volvo geri gel.
Vitesi 1'e atacaktım, vazgeçtim. <laughs> Atmıyor, bunlar da çıkamaz.
Gel Volvo gel, gel kankam gel. Güzel.
Tamam, daha nereye gelecek abi? Tamponu mu düşürmüşsün istiyorsun? Sen ne olsun istiyorsun?
<laughs> Bunlar tuzak diyormuş. Karşıdaki Mercedes gelme bekle de.
Yok gelecek ya. İnatla gelecek o.
Ya sanki biz gidebiliyoruz ki buraya sen geliyorsun yani. Burada trafik olacak, biz de gidemeyeceğiz ondan sonra yani. Aha evin içine girdi la adam. Vallahi evin içine girdi. Evet. Geçebiliyor mu? Benden dolayı geçemeyebilirsin gibi.
Geçemeyecek abi. Yol tıkandı kaldı şu an. Hani
Yani sen nereye, siz nereye geliyorsunuz ki abi ya?
ileri alması lazım şunun.
Küçük Volvo'yu salmalar lazımdı bence. Evet. Mükemmel bir şeyler izliyorsunuz şu anda. Evet.
Ya yürü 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 yürü. Allah'ın cezası yürü. Yürü beyinsiz.
Levent abi burada gördüğünüz gibi.
Lan beyinsiz yürüsene.
Lan Volvo git daha git daha. Adam kaldı bak burada geçemiyor ya, git daha.
Lan oğlum yürü yürü yürü. Şşş.
Allah'ım lan man geliyor, git git git.
Lan.
Man geliyor git. Vur şuna bir tane arkadan ya.
Yürü yürü gerizekalı.
Şükür uyandı da gidecek.
Aleykümselam. Hakan Egze gelmiş herhalde abi.
Lan yürüsene. Gel sen biraz daha o benim arkama.
Geliyorum geliyorum.
Çıkar oradan o. Yana vurma dorseyi.
Ben o geçsin diye kendim biraz bariyerin içine sokmuşum ama şu an geçebilir misin? Geçersin. Çok rahat geçersin. Bas git da.
O geçer şimdi ya. O sıkıntı yok.
Ya şu Volvo'yu neyi bekliyor Volvo'lu?
Yolu tıkandı onun şeyi. Diğerin dorsesine vuruyor. Hadi git şimdi bas.
Lan küçücük dorsem var zaten ya.
Beyin yerine gufam var kafanızda yani.
Küçücük dorse almış. Tırına da zibilyon tane teker taktırmış.
<laughs> Adam zengindir. Belki teker seviyor.
Abi adam karşıya bir yerlere gitti. Gördün mü Skoda'lı?
Gidiliyor aynen orada.
Nereye gitti o ya?
Madenin üstüne çıkıyorsun.
Eyvallah kanka. Peki çıkmadık mı?
Ben çok çıktım.
Ben buralara yeniyim artık. Evet. Gereksiz yere bekledik ve video 20 dakikayı buldu şu anda da. Güzel. Madendekileri koronadan korumak için şurup götürüyorum. Bağışıklığı arttırıyor bu şurup.
İnşallah bağışıklık şurubudur. Başka şeyler de olabilir yani.
Sonra madendekiler koşa koşa <laughs> yukarı çıkıyormuş.
<laughs> Harfiyat dorselerini kendileri çekiyor falan.
Aman abi, fıytay muytay da bir yanımızı yıytay.
Oğlum kaldım ben rampada.
Nasıl kaldın ya?
Bildiğin kaldı oğlum araba. Oğlum araba gitmiyor. Boşta şu an hiçbir şey yapmadım. Kaldım yolda.
Şimdi biz şu an neyi bekliyoruz?
Vallahi bilmiyorum. Benim araba niye askıda kaldı böyle? Havası mı bitti acaba bunun?
İteyim mi arkadan?
Yok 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 gitme. Havası bitti herhalde.
Ya şurada bir tane DAF var abi. Eski kasa askeri desenli DAF gibi bir şey var. Onu ben her videomda görüyorum ya. Dün ben...
Nerede o ya?
Aha. Schwarzmüller Dorse'nin oralarda. Yok pardon, bu Scania'ymış.
Ha aynen.
Ben bu ekibi hep görüyorum. Bunlar ekip gibi bir şey. Sürekli aynı skin yapıyorlar. Aynı tırlarla geliyorlar.
<laughs> O değil de ben rampada bir duruyorum. Frene falan hiçbir şey basmıyorum şu an. Aha gidiyor.
Yalnız bizim şu arkadaş gitse çok iyi olur ha. Schwarzmüller Dorseli gitse.
Benim hava basıncım bitmiş, ben ondan bekliyorum.
Evet, Iveco'lu da şu şekilde durdu. Bayağı da güzel durdu. Orada virajı kapamamak adına güzel durmuş. Benlik bir problem var mı? Yok. Ben biraz daha ileri salayım da.
Premium'a da kırmızı yakışıyor ya.
Şu renkli neye gitmiyor ki ya?
Karşıyı bekliyor da gidecektir evvelallah.
Benim buralarda bilgisayar çok donuyor ya.
Evet, Levent abiye tampon yapıyoruz.
Beni biraz itsene, gidemiyorum. Heh tamam iyi, gitme itme.
Beni biraz it diyor. Bir vuruyorum tam şeye, yırmağa gidiyor.
Ne şeye uçuyorum, dereye.
<laughs> Aynen. Of, 0'a 0 durdum abi.
Gidemiyorum olsam bu arada.
İtiyorum.
İtme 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 itme. Karşıdaki gidemeyecek çünkü.
Ben de itiyorum diyorum. Benim tır kendini götüremiyor ki seni itsin. Evet arkadaşlar, madene de gelmiş bulunmaktayız gördüğünüz üzere. Ama giremiyoruz. Neden? Çünkü ben de bilmiyorum. Ya şu önümüzdeki Volvo'lu var ya. Çok rahat geçiyor aslında, biliyor musun? Yani şu an boşa bekliyoruz biz ya. Abi kendimi sağdan atsam geçsem ne olur?
Kalırsın orada, geçemezsin.
Geçemez miyim?
Büyük ihtimal geçemezsin diye biliyorum.
Peki oradan çıksam ban yemeyle alakalı bir şey olur mu?
Yok. Sanmıyorum. Ya abi Manlı aslında var ya burada şu an. Man aracını geri alsa çıkacağız, gideceğiz buradan. Dene bakayım gidebiliyor mu?
Gel gel geliyor gel. Evet, tır çalışmıyor. İşte ben çıkarım, sonra Volvo'lu çıkar. Hayat böyle bir şey işte.
Hadi Mercedes hadi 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 hadi. Oğlum hava basıncım bitti. Aa yük. Aa. Be olsam be.
<laughs> Geçtim. Çok mutluyum şu anda.
Hava basıncı bitince çok sıkıntı oluyor. Durma durma durma.
Gidiyorum gidiyorum, sen canını sıkma abi.
He vurdum ya.
Vurdun mu?
Gidiyorum diyor ya. Frene niye basıyor korkak?
<laughs>
Öğreneceğin çok şey var.
Korkak da demezsin ya.
Korkaksın. Basıp gideceksin orada.
Çok ayıp, çok ayıp. Abi böyle gel de durak böyle bir. Evet, videoyu izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Levent abi geliyor mu?
Hep benden özenti hep. <laughs> <laughs> Bak bak benim durduğum yerlerde duruyor. Benim yaptıklarımı yapıyor.
<laughs>
<laughs> İbne.
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir video oldu abi.
Aynen öyle.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Hadi arkadaşlar like atmayı, <laughs> abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.
<laughs>
Levent abinin oyun pasın kanalda açıklama kısmında olacak ve şu anda da ekranda çıktı zaten. Hadi bay bay.